Ömer Faruk Beyaz iki bin on dokuzun en iyi Wonderkid'i seçilmişti hatırlayın. Yani en iyi genç futbolcusu. Güzel, hak ediyor kardeşimiz. Peki o listede beş numarada kim var? Ansu Fati. Nerede oynuyor? Barcelona. Oynuyor mu harbiden? Oynuyor. El Clasico'da gol bile attı. dört numara Filip Stevanović. Son haberleri okumuşsunuzdur Partizan Kulübü. on sekiz yaşındaki Sırp futbolcunun transferi konusunda City ile anlaşıldığını ve anlaşmanın işte ara transferde Ocak ayında falan resmiyet kazanacağını duyurdu. Sırbistan basınına bakarsanız City'nin transfer için sekiz milyon avro bonservis bedeli ödeyeceğini görürsünüz. üç numara Reinier var. Tanıyorsunuz değil mi? Real'in topçusuydu. Dortmund'a gönderdiler pişsin diye. yirmi iki buçuk milyon euro bonservis bedeli şu anda. Okey, güzel. iki numara Talles Magno var. Adam Brezilya'da Vasco'da oynuyor. Ama oynuyor yani ha. Maçların yüzde doksan beşinde var çocuk. Baktım. Peki size soruyorum. Ömer Faruk ne yapıyor? Bu diğer çocuklar baksa listeye dese ki mesela Fatih'sin. Öyle düşün. Ulan acaba benden iyi kabul edilen bu Ömer Faruk ne yapıyor ki böyle etkilendi diye Google'a yazsa, Transfer Market'a maç kulübü falan girse, görüntü aratsa ana bir bakacak adam sahaya çıkmıyor doğru düzgün. Peki bu bir kabahat mi? Şayet kabahatse kime ait? Siz ne düşünürsünüz? Alta yazın. Ömer Faruk'la ilgili yorum yapın lütfen. Ömer Faruk Beyaz'ın artıları, eksileri neler? Onları size sunacağım. Dibine azıcık da yorum serpiştiririm artık. Hadi bakalım.
E, şans bulmak. İnşallah şans bulurum, hocam şans verir. E, bu yıl güzel geçer. Umudum böyle, yeni yaşın umudu böyle.
Güzel insanlar, sevgili Taçan. Fenerbahçe iki sezon önce Ömer Faruk Beyaz'la profesyonel sözleşme imzalamış ve sözleşme ve doğum günü kutlamasına Ali Koç, işte dönemin sportif direktörü Damian Comolli yöneticiler katılmıştı hatırlarsınız. Kendisini iki bin yirmi bire kadar Fenerbahçe'ye bağlayan sözleşme imza atarken geleceğin yıldız adaylarından gösteriliyordu. Sonra bir ton tartışma alevlendi. Sebebine geleceğim. Şunu da bir hatırlatayım müsaadenizle. Geçtiğimiz sezonun son bölümünde takımda forma şansı buldu bu. O zaman on altı yaşındaydı genç kardeşimiz ve en büyük jesti Emre Belözoğlu yapmıştı. Fenerbahçe'de futbolu bıraktı biliyorsunuz ve Rize maçının altmış küsürüncü dakikasında oyundan çıkarken tak kaptanlık bandını bu genç kardeşimize yıldız adayı Ömer Faruk Beyaz'a teslim etmişti. Şimdi camiada bir panik var. Niye? Çünkü biliyorlar Fenerbahçe altyapısında yetişen ve çok fazla forma şansı bulamadığı için Fenerbahçe'den ayrılan Merih Demiral'da yaşanan durumun bir benzerinin burada Ömer Faruk Beyaz'da yaşanacağı endişesi hakim. Çünkü diğer taraftan Almanya'da bile Ömer Faruk Beyaz konuşuluyor. Alman Sky Sports News kanalında yayınlanan bir program var. Transfer güncellemesi diye. Türkçesi öyle yani. O programda Ömer Faruk Beyaz mercek altına alındı. Her pazartesi orada Almanya saatiyle altıda yapılıyor program. Transfer piyasasındaki işte böyle güncel spekülasyonlara, gelişmelere falan değiniyorlar. Ve scouting raporu üzerinden genç oyuncuları değerlendiriyorlar. O programın transfer uzmanları Ömer Faruk'un müthiş bir yetenek ve raporlarının çok iyi olduğunu belirtiyorlar.
Fenerbahçe ile olan sözleşmesi de sezon sonunda sona ereceği için Bundesliga'nın Ömer Faruk için iyi bir pazar olabileceğini, hatta en ideal kulübün de Schalke olduğunu söylüyorlar. Müthiş bir oyun görüşü var diyorlar ve takımın hücumuna inanılmaz etki yapıyor diyorlar program yorumcuları ve Ömer Faruk Beyaz'ı Türk Messi olarak nitelendiriyorlar. Gerçekten öyle mi? Bakalım. Önce son bir hatırlatma, biliyorsunuz gerçi. Geçtiğimiz sezon otuz ikinci hafta maçında Sivasspor'a karşı ilk on birde başlamıştı ve Fenerbahçe tarihine geçmişti. Çünkü on altı yaş üç yüz on yedi günlüktü ve Fenerbahçe formasını giyen en genç isim olmayı başarmıştı. Sonra zaten herkesin gözü kulağı Ömer Faruk Beyaz'ın üstünde oldu. Oynadı mı? Oynamaz mı? Oynayamaz mı? Herkes bu konuyu çok merak ediyor. E kendisinin de hayalleri var. Maçların ardından eve yürüyerek giderken Fenerbahçe formasıyla kendini çok iyi yerlerde gören birisi o. Peki bu hayaline ne kadar yakın? Şimdi söyleyeceklerimi bu açıdan minik bir scout raporu gibi düşünün. Zaten rakamlarda, görüntüler de gelecek. Ömer Faruk Beyaz on numara pozisyonunda oynuyor güzel insanlar. Pelkas'la bu mevki ya da yakınında Sosa ve Mert Hakan da olduğundan işte süre alamıyor. Hatta bu yüzden içine kapandığı da söyleniyor. Bu nedenle Erol Bulut ve Emre Belözoğlu genç oyuncuyla yakından ilgilendiğini gösteren fotoğrafları basın aracılığıyla duyurdu. Belli ki kahramanımız her hayalperest gibi fazlaca da duygusal. Peki bu durum yeteneklerine yansıyor mu derseniz bakalım. Ömer Faruk özel bir sol ayağa sahip. Teknik becerisi çok yüksek ve dar alanda çözüm üretebilen bir oyuncu. Oyun zekası ve sezgileri yüksek. Bununla bağlantılı olarak hızlı düşünüyor, hızlı uyguluyor. Özellikle bakın üçüncü bölgede takım arkadaşlarının hareketliliğine, rakibin ve efendime söyleyeyim alanın nerede olduğuna oldukça hakim olduğundan final pasları tehdit oluşturuyor. Akan oyunda bağlantı paslarını iyi okuyor ve buna göre pozisyonunu ayarlıyor. Çabukluğu, hızlı düşünmesi ve topa yakın e, temaslı dribbling stili sayesinde kolaylıkla adam eksiltebiliyor ama uzun mesafede yakalanabilir. Ceza sahası etrafında plase becerisiyle önemli şut tehdidi ama şutlarının şiddeti tabii gelişime açık konulardan biri. Şimdi bana sorarsanız Ömer Faruk Beyaz hayal kurmaktan vazgeçmemeli. Çok daha küçükken seremoniye çıktığında Fenerbahçeli futbolcuların elinden tutup sahaya çıkmak istesem de beni hep deplasman takımına verirlerdi diyen bir genç hayallerine sıkı sıkı sarılırsa bu potansiyel o formayı yıllarca taşıtır. En azından manzara böyle. Fenerbahçe tarafına gelecek olursak yok şampiyonluktu, yok oydu, yok buydu. Dünyadan on beş yirmi tane örneği veririz, mazeret kalmaz. O yüzden Ömer Faruk Beyaz'a yer açılması hem onun için hem Fenerbahçe için hem de Türk futbolu için son derece hayati, son derece önemli. Sonra çok üzülürsünüz.
Önümüzdeki yıl inşallah şampiyon olarak ben de olabildiğince sahada olabildiğince taraftar olarak desteklemek isterim. Ee, inşallah Fenerbahçe'nin en büyük e, tra- transferi olurum. Yurt dışına transfer olurum. Böyle bir katkım olur. E, yurt dışına da Fenerbahçe'yi destekleyip tekrar gelmek isterim tabii ki. Herkese iyi akşamlar.
İnşallah.